Evet arkadaşlar, tekrardan benim hocamda yeni bir konumuzla birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte zekat kimlere verilir başlığı altında zekatın kimlere verileceğini ayrıntılı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Az önce ifade etmiştik bir önceki dersimizde. Zekat verilecek kişiler Peygamber Efendimizin beyanıyla değil, Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi 60. ayette Allah-u Teala'nın ifadeleriyle ortaya konmuştur. Yani zekat verilecek kişiler Allah-u Teala'nın ayet-i kerimede ifade ettiği şekliyle belirlenmiştir. Ayet-i kerime şu şekilde ifade eder. Sadakalar yani zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere, zekat toplayan memurlara, gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, hürriyetini satın almaya çalışan kölelere, borçlulara, Allah yolunda olana, yolda kalana mahsustur. Allah pek iyi bilendir, hikmet sahibidir. Burada arkadaşlar zekat verilecek kimselerle ilgili onların özelliklerini ifade etmek gerekirse yoksul ve düşkün arasındaki farkı ifade etmek gerekir. Yoksullar arkadaşlar nisap miktarından daha az mala muhtaç kimselerdir. Bunlara fakir de denir. Düşkünler ise imkan açısından yoksuldan daha kötü durumda olan kişilerdir. Kur'an-ı Kerim'deki geçen ifadesiyle miskindir bunlar arkadaşlar. Yani fakir de olsa yiyecek bir tas çorbası, kuru ekmeği olan kişilere de zekat verildiği gibi bunları bulamayan, bunlardan da mahrum olan kişilere miskinler denir. Yani hiçbir malı veya geliri bulunmayan çok zor durumda olan kimselerdir. Yani düşkünler yoksullardan daha dar ve daha zor durumda olan kişilerdir arkadaşlar. Zekat toplama memurları devlet adına zenginlerden fakirlerin hakkını alan günümüzdeki zekat memurları, günümüzde bunun karşılığı vergi memurları şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlar, bunların ifadesi arkadaşlar müellefe-i kulüp diye Kur'an-ı Kerim'de geçer. Kavramı karşılığı budur. Müslüman olmadığı halde İslam'a ısındırılmak istenen kimselere zekat verilir. Köleler arkadaşlar günümüzde kölelik ortadan kalkmıştır ama özgürlüğü elinden alınmış. Örnek vermek gerekirse savaşta özgürlüğü elinden alınmış, savaşlarda esir alınmış kimselere de zekat verilir arkadaşlar. Borçlular, yani borcu olup nisap miktarından daha az mala sahip olan kimselere de zekat verilir. Allah yolunda çalışanlar, yani cihad edenler diyebileceğimiz kişiler, bunlar İslam'ın yayılması ve öğretilmesi için çaba gösteren kimselerdir. Yolda kalmışlar, memleketinden uzakta bir nedenden dolayı parasız ve çaresiz kalan kimselerdir. Bunlar aslında memleketinde zengin olan, ekonomik güce sahip olan kimselerdir. Ama memleketinden uzakta herhangi bir sebepten dolayı memleketindeki malından uzak kalmış kimseler de memleketine dönünceye kadar zekat alırlar arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken bir konu arkadaşlar. Tevbe suresi 60. ayette ifade edilenlerden olsa bile arkadaşlar önemli bir nokta. Tevbe suresi 60. ayette ifade edilenlerden olsa bile zekat verecek kişi eşine, anne ve babasına, Dedesine, ninesine, oğluna, kızı ve torunlarına zekat veremez. Niçin? Çünkü arkadaşlar bu kişiler zekat verecek kişinin bakmakla yükümlü olduğu kişilerdir arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı gene arkadaşlar şıklarda çeldirici olarak karşımıza çıkar. Zekat kimlere verilir verilmez başlığı altında gelen sorularda. Dikkat etmemiz gereken bir konu arkadaşlar. Kardeşe zekat verilir arkadaşlar. Çünkü kişi kardeşine bakmakla yükümlü değildir arkadaşlar. Konunun püf noktası, günümüzde köle olmadığı için esirlerde zekat verilebilecek olan grupta ifade edilir. Az önce söylemiştik arkadaşlar. Yolda kalanlar, iki şehir arasında bu yolda kalanlar işte Ankara İstanbul arasında giderken arabası arıza yapıp da yolda kalan kişiler değildir arkadaşlar. Bunlar iki şehir arasında yolculuk yaparken yolda kalanlar değil, az önce ifade ettiğimiz üzere memleketinden dolayısıyla kişiyi dinen zengin sayan mal varlığından uzakta olan kişilerdir arkadaşlar. Gönülleri İslam'a ısındıracak olanlar ifadesinin karşılığı müellefe-i kulüptür. Ayet-i kerimede geçen kavram budur tam anlamıyla. Zekat verirken öncelikle en yakınımızdan başlayarak zekat vermeliyiz. Yine arkadaşlar zekat malların iyisinden verilmelidir. En iyisinden değil arkadaşlar. İyisinden verilmelidir. Ya da kötüsünden de verilmemelidir. Orta yol tutulmalıdır. Bizim için değer ifade etmeyen, işlevselliğini yitirmiş, çöpe atacağımız şeyleri iyilik olsun diye fakire vermek zekat ibadetinin ruhuna aykırıdır arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar zekat veren kişi mümkünse bu ibadeti gizlice fakir fukaranın onurunu incitmeden, başa kalkmadan yerine getirilmesi gerekir arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde göreceğiz. Allahü Teala bu konuda bize uyarılarda bulunmuştur arkadaşlar. Yani zekat nasıl verilmelidir başlığı altında bunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.